Küçük tohumun yolculuğu. Bir zamanlar yemyeşil bir vadinin ortasında yaşayan bir küçük tohum vardı. Hem şekli hem de boyu itibarıyla diğer tohumlardan farksızdı. Ancak onun içinde büyük bir potansiyel vardı. Güneşin altındaki geniş alanın içinde rüzgar ona "Büyü ve gökyüzüne ulaş" diyordu. Fakat tohum her defasında korkuya kapılarak toprağın derinliklerine gömülmekten başka bir şey yapmadı. Bir gün tohum çok sevdiği bir çiçekteki arı yanına gelerek şöyle dedi: "Neden harekete geçmiyorsun? Gökyüzü senin için parıldıyor. Eğer büyürsen insanların kalplerini de aydınlatabilirsin." Tohum arının sözlerini düşündü ama hala tereddüt içerisindeydi. "Ya başarısız olursam, ya kurur ve yok olursam?" dedi kendi kendine. Arı ona bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Başarı ve başarısızlık korkuların değil, cesaretinle belirlenir. Senin içinde bir ağaç olma gücü var."
Bu konuşma bana biraz tanıdık geldi. Ben de mezarımdan çıkamazken Esra da bana bunun gibi bir konuşma yaptı ve mezardan çıkıp bir iskelet oldum. <laughs>
Bir sabah, güneş ışıkları toprağı ısıttığında tohum nihayet karar verdi. Kendini dışarı mühürlemiş toprağın soğuk kabuklarından kurtarmak için çaba gösterdi. En sonunda cesaretle gökyüzüne uzandı. Birkaç saplantılı çaba ile başını dışarı çıkarabildi. Etrafındaki dünya büyüleyiciydi. Kuşlar, renk dolu çiçekler ve hızla akan su. Tohum yeni bir yaşamın tadını çıkarmaya hazırlanmaktaydı. Günler geçtikçe tohum kök saldı ve sürgünler vermeye başladı. Her gün güneşin sıcaklığını, yağmurun serinliğini hissetti. Yavaş yavaş bir fidan haline geldi. Artık korkularının geride kaldığını fark etti. Büyüdükçe çevresindeki güzelliklere daha da yakınlaşıyordu. Gökyüzüne yükseldikçe rüzgarlar ona "Senin hikayen sadece başlamıştı" diye fısıldıyordu. Zamanla fidan büyük bir ağaç haline geldi. Yüzlerce kuş onun gölgesinde dinleniyor, çocuklar onun etrafında oynuyordu. Daha önce kendisini sıkıştıran korkuları şimdi hayranlıkla izlediği bir geçmiş olmuştu. İnsanlar onun altında bir araya gelip hikayeler paylaşıyor, onun varlığından ilham alıyordu. Bir gün tohumun eski bir arkadaşı olan arı ona geri dönerek şöyle dedi: Gördün mü? Korkularını aştığın için şimdi bir değişim yarattın. Senin hikayen başkalarına da ilham veriyor. Tohum böyle bir etki yaratmanın kendisine verdiği mutluluğu hissetti. Mükemmel bir ağaç olmuştu ama içindeki küçük tohum hala yaşıyordu. O an anladı ki her birimizin içinde birer potansiyel tohum var. Korkularımızın üstesinden geldikçe daha büyük bir varlık haline gelebiliriz. Ve böylece küçük tohum bir ağaç haline geldi. Ama kalbinde her zaman o ilk cesareti ve ilk adımı atan küçük tohum kaldı. Çok güzel bir hikayeydi. Cesaret etmeden bir şey olmayacağını bize güzel bir şekilde anlatmış oldu.
Bilge Dede'yi takipte kalın.